Çekiyor değil mi basınca?
Kamera çekiyorsun.
Şu anda fon müziğimizle birlikte zirve noktamızdan Burhaniye
O beyazlarla da resim çekebiliyorsun.
bölgemizi
Güzel yerler ama bayağı. Burhaniye, Edremit, her şey ayaklarımızın altında ya.
Gerçekten şu anda işte Burhaniye Yarı Açık Cezaevi, yine Burhaniye bölgemizi, yine Burhaniye'mizi çekiyoruz. Yine Körfezimizi çekiyoruz. Biraz sisli de olsa. Evet ve iki tane güzel insanı çekiyoruz. Yine köylerimizi çekiyoruz. Yeni alanlarımızı gerçekten Edremit Ovası da mükemmel bir ova.
Valla rehberimiz on numara.
Yemyeşil, tabiat, doğa iç içe, her şey mükemmel. Yine buradan Dutluca'ya devam edeceğiz. Bundan sonra daha zirve noktalara devam edeceğiz. Yine güzelliklerimizi sadece ne bir vatandaşımız, güneş ha, bayağı üstümüzde net, güzel ışın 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 ışınlatıyor. Ve bir tanesi tabii dışarıda gelemedi, kayış attı, ismini vermek istemiyorum. Evet, şu güzelliklere bakar mısınız? Şu güzelliklere, şu ovaya.
Suya bakacağız.
Of.